İstanbul Bağcılar'da annesini kafasını keserek öldüren sanık Ali Sayan'ın cezası belli oldu. Bakırköy 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Ali Sayan, ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla katıldı. Duruşmada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı temsilen bir avukatla sanığın avukatı da hazır bulundu. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede Bağcılar'da 25 Eylül 2022'de maktul Havva Sayan'ın vücudunda 13 kesici ve delici alet yaralaması tespit edildiği, bunlardan 8'inin öldürücü nitelikte olduğu kaydedildi. Son sözü sorulan sanık Ali Sayan, olayı bilerek yapmadığını söyledi. Davayı karara bağlayan mahkeme heyeti, sanığı üst soydan akrabayı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçundan da 6 ay hapse çarptırdı.